T L F Kadınlar birinci Ligi'nde yer alan Kocaeli Bayan Futbol Kulübü'nün on dört yaşındaki forveti Sümeyye Aydın, ilk maçında attığı golle adını tarihe yazdırdı. bin iki yüz yedi Antalyaspor'a karşı oynanan maçta, oyuna ikinci yarıda dahil olan Sümeyye, seksen ikinci dakikada ceza sahası dışından kaydettiği golle takımına beraberlik getirdi. Bu gol, onu kadın liglerinde gol atan en genç oyuncu yaptı. U on beş milli takımında da forma giyen Sümeyye, yurt dışında oynamak istediğini belirtti. Kocaeli Bayan Futbol Kulübü'nün teknik direktörü Hasan Alemdar, genç oyuncunun büyük bir potansiyele sahip olduğunu vurguladı.
Futbolda Batman'da başladım. yedi yaşında başladım. Okul takımından devam ettim. Sonra e, kulübe girdim. dört yıl kulüpte oynadım. Sonra Kocaeli'ye geldim. E, Türkiye finallerinde Hasan Hoca beni beğendi. E, Kocaeli'yi tercih etmeyi istedim. Kocaeli'ye geldim. Öyle devam ediyorum. İleride de profesyonel bir takımda oynamak istiyorum yurt dışında. E, U on beş milli takımının hocası Hilal Hoca buradan çıktı. E, ayrıca e, Galatasaray, Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye buradan çıkan ablalarımız var. O yüzden Kocaeli'yi tercih ettim. İyi bir kulüp olduğunu da düşünüyorum. Buraya gelmemden de çok mutluyum.